Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeniden bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün Grow Kingdom isminde bir oyunu oynayacağız kardeşlerim. Grow Kingdom, yani kendi şurada gördüğünüz kulemizi goblinlere karşı korumaya çalıştığımız bir oyun olacak. Oyun çok zor bir oyun değil. Ben ee, biraz oynadım oyunu anlayabilmek açısından. Yani o kadar zor bulmadım kardeşlerim. Bakalım nasıl gidecek, nasıl göreceğiz kardeşlerim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın kardeşlerim diyeyim ve şurada bir e, şeyimiz varmış, onu yükseltelim. E, para kazanıyoruz lan biz buradan. Allah Allah, anlamadım bir şekilde, neyse. Şimdi e, daha ne var? Altta da mı var? He. Şunu da yükseltelim. Bunları da alalım. Bunlar herhalde bize verilen bir ödül. Şimdi buradan bunu yükseltelim. yedinci level Hero Salt diyor ve şuradan normal savaşa geçelim hemen. Wave bir bakalım nasıl olacak. Yeneceğimizi düşünüyorum yani o kadar zor değil bu wave'ler. Şöyle iki ikisi alalım. Yani bizi şurada yüz elli canımız var. Onu getiremezler diye düşünüyorum. Bakalım bakalım. Şurada geliyorlar. Şunlar bizim askerler tabi üç tane. Yani öldürebilirler mi? Ya öldür, öldürebilirler ya, baksana bir. Yani bizim askerlere geçmemeleri lazım. Öldürebilirler bu arada. Öldürdüler. Bizim hemen e, kendimizi güçlendirmemiz lazım. E, şu okçularımıza da upgrade yapabilsek şurada. Evet, şurada upgrade yapabiliriz. Şurada piyadelerimize bunu yapamayız. Bunu da yapamayız. Bunu da yapamayız çünkü para bitti. Dürüt dürüt deyip duruyor da. Şimdi, şimdi gelin de görelim. Bunu da yenebileceklerini zannetmiyorum yani. Ama yok ya, yenemezler. Yukarıdan atıyorlar ama o kuşlar. Oklarını yok, yenemezler. Bizim hero'muz da var. İkinci wave geldi. Hmm. Yani yenebileceklerini zannetmiyorum. Şurada on iki diyor. on iki anlamadım ne olduğunu. Yok, yenemezler ya. Bizim ordu güçlü. Evet, bin altı yüz para aldık. Ee, şimdi tohumumuza gelelim. Şurada bir şey varmış. Bunu alalım. Confirm. Şimdi bunlarla acaba biz bir item falan şey yapabilir miyiz?
Hmm, mana falan var burada. Gold bar var. Bunlara gerek yok şimdilik diyorum ve dur, şurada forge var. Ona bir gidelim. Ee, upgrade diyor. Upgrade yapalım sana bir upgrade. Bowman'lere yok. Buna da yok. Sadece Sword'a var. Confirm diyelim. Bakalım. Şimdi biz buna weapon veremiyor muyuz? E, Sword aldık. E nerede o? Hmm, tamam. Knight birinci level falan filan. Yani biz sword aldık ama şurada. Dur. Yani anlamadım o nereye gitti. Yani. Heh, sonunda bir tane sword alabildik. Hemen gelelim. Şu kardeşime verelim bakalım. Kuşan diyelim. Tamam. Şimdi upgrade yapamıyoruz. Şunu kuşan diyelim ya. İşte kuşan. Hmm, tamam. Şimdi normal bir savaşa girelim bakalım. Yani bunda güçlüler herhalde bayağı. Yok ya, bizi yenemezler. Bak gördüğün gibi balta değilmiş, o kalkanmış. Çabuk okçularımıza biz e, daha çok şey vermemiz lazım. Onlar da bayağı bir iş görüyorlar. Şunu verdik. Daha fazla herhalde para alacağız onlardan. Yani yenebileceklerini yine düşünmüyorum. Çünkü bayağı bir upgrade yaptık. Daha fazla yüzde elli fazla para verirlerse daha iyi olur. iki bin iki yüz gold. Bir tane esir var. Bunları ne yapacağız? Bilmiyorum tabii ki de. Burada shop varmış. Aynı yere geliyor. Ee, Meseseri var. Ona bir gidelim. Neymiş? Ee, birinci level. Hep bunlar birinci level. Şurada gördüğünüz gibi hep birinci level. Ee, şuradan bizim bir e, okçular var. Onları upgrade yapalım. Para bitti. Şuraya gelelim. Ee, bunu yapabiliyoruz. Başka başka yok. Ee, böyle de yapıp esirlerle onları şey yapabiliyormuşuz. Ha, anladım. Ve şimdi on birinci günle devam edelim. Ee, Castle'ı dördüncü level yap diyor. Yaparız anam. Şu wave'imizde bir atlatalım bakalım.
Yani bu wave'i de kolaylıkla geçeriz ya. Çok zor olmaz. Wave iki. Daha fazla para alsak bu neymiş? Mana diyor. Bunu da kullanalım. Bakalım ne olacak. Bunları kullanalım biraz ya. Bak zorlanıyoruz. Şunu da kullanalım. Burada bizim okçulara bayağı bir iş düşüyor. Onun için onlara upgrade'lemesek iyi olur. Evet, kalemizi upgrade'ledik. Şimdi diğer günümüze geçelim bakalım. Okçu, okçuları upgrade'leyeceğim. Diğer şeyde yükselteceğim. Onlar bayağı bize yardım ediyor. Gold geldi. Hemen alalım. Bunu da alalım. Daha fazla para versin bize. yüz otuz beş yüz otuz beş veriyor. Finaline gel, finaline geldik. Final wave'e. Yani bize yenemezler. Çünkü kalemizin canını da bayağı arttırdık. Hani A'sı gelsin isterse. üç bin, üç bin altı yüz aldık. E, Castle'a upgrade'le diyor. Okçulara upgrade'lersem daha iyi olur. Şurada hero'lar var. Burada bizim hero olarak bir bu var. Bunu daha e, bunu da aldık sonunda. Hemen bunu da upgrade'leyelim. Bunu da upgrade'ledikten sonra şimdi level altı, level dört. Bir bunu deneyelim bakalım. E, şurada yapacak bir şeyimiz yok. Burada okçuların biri açık ama e, hero menü diyor. Hero'lara geldik işte. Hmm. Bir tane aldık. Tamam. Şimdi bunu buraya yapabilir miyiz acaba? Evet, yaptık. Cancel olarak yaptık. Ama neden? Open the Castle yirmi iki diyor. Hmm. Anladım. on altıncı level. Şurayı diyorum ama ben. Ee, Hunters. Reset diyelim. Şöyle kapatalım. Şöyle mi yapacağız acaba? Yok. Allah. Heh, sonunda geldi ya, tamam. Şimdi normal savaşa geçelim. Bak gördüğünüz gibi şu var. Bizim büyük oğlan var. Elinde deminki balta var. Baltası var. Aa, bizim ama hero'yu öldürdüler. Çünkü o daha yeni bir hero olduğu için. Ama keşke koymasaydık ya. Bu wave'i biraz zor atlatabiliriz gibi gözüküyor kardeşlerim.
Yani e, şurada bizim şey var. Ah, onun kafasında bir şey vardı. Ama şu bizim okçu daha iyi oldu bizim için. Biraz zorlanabiliriz. Evet, zorlandık. Şimdi biz bunu genişlete, geliştirelim biraz. beş level oldu. Ee, altı level olmadan yani şunu şey yapalım. Ee, ay olmadı. Tamam. Heh, tamam. Şimdi oldu. Şimdi normal güne e, geçmeden önce şurada bir şey varmış. Başka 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 yok. Şimdi biz hemen e, wall'ımıza gelelim ve yükseltelim bir okçularımızı. Hı, on level oldular. Sonunda normal günle hemen wave'imizi tamamlayalım çünkü yenilmiştik. Ha, bu bölümde yenileceğimizi düşünmüyorum. Şunların ikisini de kullandım. Daha fazla para kazanalım. Kaybettik lan. Ben kazanırız diyordum oğlum. O zaman bizim şurada infantry'leri hemen upgrade'lememiz lazım. Yani kazanmamız lazım. Yenildik, ben anlayamadım. Yenilmeyiz diye düşünüyordum ben. Bak bu bizim oğlanın kellesinde bir şey yandıysa demek ki vardır bir şey. Şu bizimki daha güçlü bak o diğerine göre. Yani bayağı güçlü. Şu bak biraz güçlü gibi gözüküyor. Bak okçumuz hızlı sıkmaya başladı. Okçu hero'muz. Bu biraz dediğim gibi güçlü bir dev. Ve okey diyelim. Ee, evet şimdi bakalım bakalım bakalım. Şunu bir yükseltelim. Tamam, bu okçumuzu da yükselttikten sonra hemen sonraki günümüze geçelim. Yapacak bir şey yok çünkü. Kalmadı. Çok vurdular lan. Dur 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 dur. O hemen ilk wave'den vurdular. İlk şeyden, parttan sonra. Yani ilk bölümden sonra diyeyim ben de. Ama bunu da geçeriz ya. Tamam, geçeriz. Aman o gelirse geçemeyiz. Ama bizim okçuyu hızlandırdık. Yani hızlandı bak, görüyorsunuz. Tık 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 hemen atıyor seri seri. Ama bu bizim hero güçlü bayağı. Ve iki bin altı yüz para aldık. Şimdi şunu getirelim. Bunu upgrade'lemek istiyorum. Bunu hala getiremiyoruz. Tamam. Şu hero'muzu da upgrade diyelim ki bu da yazık öyle kalmasın ama yapamıyoruz bunu. Town'umuzda e, ilgili bir şeyler var. Hemen şunu alalım.
Bakalım başka bir şey yok. Bu neymiş? Hmm, burada da şeyler var. Anladım. Daha onlara gelmedik biz. Bakalım şöyle iki bin beş yüz para var. Dur ya da şunu upgrade'leyelim. Bu biraz daha vursun. yedinci seviye oldu. Artık sen... Ah, videoya gittim. Evet kardeşlerim, yanlışlıkla tıklamıştım zaten. Yani kardeşlerim videoya yanlışlıkla tıkladık. Ve şey oldu. Hemen şu wave'imizde atlattıktan sonra artık videomuzu burada bitirmeye çalışalım kardeşlerim. Bu wave'de bizim devi göreceğiz artık. Yeni devi. Ama hemen öldü ya bu yine. Bunun canı bayağı bir az. Bunu öldürmememiz lazım. Hani ben bunu bayağı güçlü zannediyorum. Cüssesinden bakınca insan güçlü zannediyor bunu. Bayağı da para yedirdik biz buna. Şu şeyden, e, evet. Şundan kullanalım. Hepsinden kullandım artık. Ama yine de kaybettik. Hani ben bunu, e, bunu, bunu alacağım ya. Bu daha iyi bizim için. E, biraz para olsa. Ver bakalım bana bir biraz para. E, tamam. Şimdi diğerine upgrade diyebilirim. E, gel bakalım sen. Seni upgrade'leyelim. Sen daha güçlüsün. Atak bir, e, H P dört yüz elli yedi. Bunun iki yüz elli altı. Ve bunun her şeysi ondan düşük gibi gözüküyor. Atak speed'i bir. E, yani bu daha iyi bence. Bence. Ve şundakini çıkartsak mı ki? E, upgrade diyelim. Upgrade yapamıyoruz tabii ki de. Çünkü para bitti. Şu günü bitirelim artık kardeşlerim. Ben videomuzu bitireceğim. İki kat para almayı aldım çünkü yeneceğimize inanıyorum. Ve canımızı yükselttik. Kulemizin canına. Yani yeneceğim ya bunu. İnanıyorum. Okçularımız çünkü bayağı güçlü. Yendik mi? Yenildik. Yine yenildik. Yani şunu... Sen gel kardeş. Ee, bizim... Bunlar güçlü değil de ondan yapamıyoruz. Artık bir şunu bitirelim ya. Şu kardeşleri bir goble, gobelleri yenin artık. Bak size o kadar para verdik.
Bak bizim oğlan şuradan ateş ediyor. Ona bari saygı gösterin biraz. Finaline geldik. Sonunda bitiyor. Artık. Hani yeneceğiz kesin kesin. Kesin yeneceğiz. Hiç vurulmadı kulemize hatta. Hiç hiç. Gördünüz mü kardeşlerim? Ve böylelikle bölümümüzü tamamladık. Kulemizi de bir güçlendirelim. Kardeşlerim şimdi bizden böyle bu bölümlük bu kadar diyelim. Grow Kingdom'a kaldığımız bölümlerde e, tekrar devam ederiz. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.